Herkese merhaba arkadaşlar. Casino günlüklerime hoş geldiniz. Bugün beş K bir bakiyemiz var. Bahsegel'deyiz. Blackjack oynayacağız. Hedefimiz başarabilirsek kasamızı ikiye katlamak. Daha fazlası da olabilir ama bizim ikiye katlamak biliyorsunuz. Şöyle ortaya, şöyle ince bir giriş yapalım. İnce bir giriş yapalım. Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Cevap veremeyeceksiniz ama sesimi de biraz üşütmüşüm. Boru gibi ise kusura bakmayın. altı verdim. Ver beş oraya. İlk elden bir yan bahisi. on altı olur. Ne yapalım? Kendini yakar bu ya. Oynadığım site linki açıklamalar kısmında mevcuttur arkadaşlar. Aynı şekilde Twitch yayınlarımızın linki, ondan sonra forumumuzun linki, hepsi açıklamalar kısmında mevcuttur. Oradan ulaşabilirsiniz. Biz buna kalacağız. Bir oyuncu beş yüz. Bize mi koymuş? Aynen. Hangi oyuncu o? <clears throat> Hava mevsimler değişiyor. Dikkat edin arkadaşlar. Bak bu korona da var. Kendinize dikkat olun. Kendinize mukayyet olun. Yak kendini. Güzel. İlk bahis kazanır. Çok bir şey kazanamasak da. Şöyle tekrarlıyoruz abicim. Verir mi bu el bir yan bahis? Ne diyorsunuz? Şöyle dört buçuğa kadar çektik kasamızı. Niyetim bir an önce vurup gitmek. Güzel papaz. Ver bir papaz daha. Olur. yirmi bir de olur. Herhalde beşten tamamlayıp yirmi bir yapmazsın. Sağ ol canım. Teşekkür ederim. Tebrik etti bu arada. Canlı kasinodan uzak duruyordum. Şu ama bir iki gündür şansım düzelmeye başladı. Arkadaşlar bir iki değineceğim nokta var. <clears throat> Mesaj atıyorsunuz. Bakın kesinlikle bizde kasa almak, o tarz sahtekarlık hiçbir şey yoktur. Biz sadece arkadaşlar sizinle ilgili önerdiğimiz sitelerden oynarsanız yaşamazsınız ama herhangi bir sıkıntı yaşarsanız, eğer haklıysanız biz bunların yeniden kontrol edilmesini sağlarız. Hani bizim şeyimiz o, yoksa biz her oyunu kazanan müneccim mülayim değiliz yani. Güzel. Yani bize böyle şeyleri teklif dahi etmeyin. Bak moderatörlerin falan başını ağrıtmışlar. Yapmayın böyle şeyler. Biz yapmıyoruz. Bizim işimiz olmuyor. Bizim böyle şeylerle işimiz olmuyor. Bir diğeri, neden rulet videosu gelmiyor diyorsunuz. Rulet videosu birkaç tane var arkadaşlar ama <clears throat> şu şekilde izledim. Yani çok iyi olmuyor. Odaklanmam gerekiyor rulete. Ver oraya bir papaz, buraya bir on. Abi.
Evet, neyse. Kalacağız mecbur. E ben bu videoyu çektiğim gibi koyuyorum. Hani kesip biçme yok, daraltma falan o işlerden anlamıyorum, uğraşmıyorum da zaten. E benim oynadığım rulet bir saat sürer. Şimdi ben her spin bahis almıyorum. Yani sıkıcı olur. O yüzden videolarda çok rulete girmiyorum ama canlı yayınlarda isteyen olursa bir iki spin sadece atıyorum. Olay bundan ibaret. Bak, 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 bak. Yedi bizi. Bizi yedi. Şöyle üç buçuğa kadar çekeceğim. Ben genelde arkadaşlar kaybettikçe arttırırım. Kazandığımda bir rolantaya alırım, yani bir vites düşürürüm. Ama kaybedince mecbur yükseltiyoruz. Ver bir yedi. Her seferinde yan bahis direkten kaçıyor. Bak ya. Yoluna mı çıktın ablacım sen? Yolunda mısın sen ablacım? Dışarıdan ar- arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın, ofisteyim arkadaşlar. Şöyle bir boşluk buldum oynayayım dedim. Ablacım insanın gözlerinin içine bakar. Yana bir onunla açar mı? Ben kalacağım abi. Ben kalacağım. Ufak açıp sonra büyük açıp kendini yakmasını bekleyeceğim. Aynen. İyi ki de çekmemişiz. Yak kendini güzel. Mantıklı bir karar vermişiz. De bu ablam biraz tehlikeli. Çok oyalanmadan bu işi bitirmek gerekiyor burada. Şimdi verecek misin yan bahis? Çoğaltmayacağım. Arttırmayacağım, vermiyor çünkü. Verirse de perfect versin. Ne yapayım? üç ne be? Ver bari bir kupa bir şey. Ver bir şey. Ah be. Kötü. Kendine kız alması kötü oldu. Kendine kız alması çok kötü oldu. Bakalım ne olacak. Ses nasıl arkadaşlar? Bunu yorumlarda belirtir misiniz? Mikrofonla ilgili bir sıkıntı yoktur umarım. Geçenlerde arkadaşım birisi, geçenlerde dediğim dünkü videonun altına yorum yapmış. Abi ses de bazen cızırtı oluyor diye. Kendim de izliyorum, fark edemedim ama varsa böyle bir şey belirtin. Ona göre bir ayar yapmaya çalışalım. Hadi ablacığım onluyu çak şuraya be. En kötü hadi. En kötü bizi de yirmi yap da push olalım bari. on dokuz. Kitapsız ya. Ne, ne kart isteyeyim? iki mi vereceksin?
Kötü oldu bu el, çok kötü. Onun açarsa çok kötü. Tahmin ettim de. Neden? İşte şimdi vitesi düşürecektik aslında. Kasamıza çıkmışken vitesi düşürecektik ama yapmadık. Bu bize pahalıya patladı. Bu bize pahalıya patladı. Bakalım. Bak şimdi de katlamayı unuttuk. İşte videoda konuşmak gerekiyor böyle şeylere. Ver bir şuraya, bir kız daha ver madem. Bir kız daha ver madem. Olur. Kendine de açma. yirmi bir. Kendine de yirmi bir açma. İşte bakın. Videoda konuşayım derken demin vitesi düşürmeyi unuttum. Şimdi vitesi değiştirmeyi, vitesi yükseltmeyi unuttum. Konuşamadım da. İşte bu yüzden sıkıntılı. Ama yapacak yok. Seviyoruz. Kumarı da seviyoruz. Sizlerle etkileşimde olmayı da seviyoruz. Akşamları canlı yayınları yapıyoruz. Bilmeyen varsa ki herkes biliyordur benim takipçilerim ama bilmeyenler aşağıda linki var. Oynadığım site Bahsegel, aşağıda onun linki var. Aşağıda forumumuzun linki var. Var da var. Hadi ablacım be, hadi ablacım be. Oh. Ablam. Güzel ablam. Hazır mı senin kartların? Hazır. Hadi benim güzel ablam. Hadi benim güzel ablam. Şu an yan bahis umudundayım. Yoksa yan bahisler gelmezse... Ya bunu yapma işte ya. Bunu yapma işte ya. Öf. Oyunun en iyisinde basit aldık bunu yapıyor farkındaysanız. Tövbe estağfurullah ya. Ha, bir de oyalan oyalan seni bekleriz biz. Oyalan. Abarttılar bu işini. Burada gerçekten. Ya oraya zaten girerken elli kere bunlar dezenfekte oluyordur. Oralar sürekli ilaçlanıyordur. Bunlar testten geçiyordur. Yoksa gidip orada çalışamazlar. Ya gerçekten orada bari bunu yapmayın. Ya da al git kartları arkadaki koltuğa otur, orada karıştır yani. Burada oyuncuyu ne bekletiyorsun ki? Saçmalıktan başka bir şey değil.
Bir şey değil insanlara tövbe estağfurullah. yirmi dakikalık yarım saatlik video izlettirecekler. Neyse. Moral bozmuyoruz. Hadi ablam hızlı ol. Sigaramızı yakıyoruz. Ha bir de kafa sallıyor. Bak bak eli kartı çarpıyor ama ablamız fenaymış ha. Şöyle bakılınca alınına bir tafrası bir şeysi var. Bir işvesi var. Cilvesi var. Neydi o işveli cilveli bir köylü güzeli diye bir şarkı vardı. <clears throat> Aynı o şarkıdaki profili andırıyor işte. Bir de arkadaşlar bu hayatta var ya en nefret ettiğim şey beklemektir benim. En nefret ettiğim şey. Ama bu oyunda da maalesef böyle şeyleri mecbur bekliyoruz. Hemen gelmeseydi bir iki spin sonra gelseydi belki biz işimizi bitirmiş olurduk. Bahisi kapatıyor. Aslında bahisi kapatmaması lazım. İsteyen çıksın gitsin, sizin keyfinizi mi bekleyecek? Ulan amma konuştum ha. <clears throat> Evo oynatmayacak beni bir daha. Ama eleştirilerimde haklıyım. Ha birisi de demiş yorum yapmış almış. Müzik açsana açar telifiz ya. Müzik açsın. Canlı yayında da bazı arkadaşlar istemiyor. Onu açamıyoruz. Yani canlı genelde. Hele şunda. Masadan bunun intikamını çok kötü alacağım. Bak salağa bak. Kartı düşürdü. Bak salağa bak salağa. Kız bile sıkıldı beklerken. Hadi ablam, hadi ablam, hadi ablam. Koyuver koca götüne. Odaklanıyoruz tekrar oyuna. Üçü de tövbe estağfurullah. Küfür ettirecek insanı. Şeytan diyor burada bulu. Şeytan, şeytana uymamak lazım ama. Şeytan bulur diyor da. Şimdi bize kendine bir dokuz bir alır. Sıkıntı olur.
Hadi canım. Çok basit arkadaşlar. Hani beklemeyi ulan. Yan bahis almamış adama bak ya. Yan abi. Yan bahis almamış adama verdiği şeye bak. Rezillik, başka bir şey değil. Oh oh oh. Var mı daha adama vereceğim bir şey? Bize de on sekiz ver. Eyvallah. Kendine de yirmi bir yaparsın sen şimdi ufak ufak gide gide bak. Bak yirmi. Allah senin bin bir türlü belanı versin ya. Uğursuz aman tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe ya. Ulan hem o kadar bekletin hem paramızı alın. Böyle bir şey var mı lan? Ver şuraya bir tane daha. Ya blackjack ver. Ha şöyle ya. Yeter abi. Aa. Harbiden yeter ya. Ne bakıyor böleceğim diye. Bekle. Al sana bölme. Kal bu yakar kendini. Bu kendini yakar. Hiç şey yapmaya gerek yok. Zaten bu bahisi kazanırsak hem ortaya hem yan bahisi hedefimize ulaşmış oluyoruz. Ondan sonra eyvallahımızı yaparız. Yak kendini. Olur, tamamdır. Arkadaşlar ben hedefime ulaştım. Hatta hedefimin üstüne ulaştım. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Oynadığım site Bahsegel'dir. Linki aşağıdadır. Açıklamalar kısmında bulunmaktadır. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.